Ne zamana kadar sahile vuran masum bebeklerin cesedine seyirci kalacağız? Ne zamana kadar Afrika'da çocukların açlıktan ölmesine göz yumacağız? Doğu Türkistan'da esir tutulup işkence gören, Arakan'da Burma'da acımasızca yakılan, Filistin'de zalimce vurulan, Suriye'de katledilen, Irak'ta yok edilen, Afganistan'da parçalanan insanların feryadını ne zamana kadar görmezden geleceğiz? Maddi sömürü için daha kaç milyon Müslümanın öldürülmesi gerek? Daha ne kadar korkaklık, bencillik yapıp da sıranın bize gelmesini bekleyeceğiz? Kardeşimizin katledildiğine seyirci kalmak Müslüman ahlakına yakışır mı? Eğer sessiz kalıyorsanız boşuna kendinize Müslüman demeyin. Bir Müslüman zulme asla rıza göstermez. Kardeşi yok edilirken susup oturmaz. Bir Müslüman asla birliği parçalamaz. Artık uyanma vakti, birlik için ayağa kalkma vakti gelmedi mi? Sizler birliğe yanaşmadığınız için Allahu Teala ahir zamanda bu davaya mutlak bağlayıcı hükümler koydu. Ümmetin alimleri ya hatadan vazgeçer hakikatte birleşir ya da ilahi cezalandırma ile helak olur cehennem kuyularına giderler. Artık bu ümmet belaya, kana, gözyaşına, nefrete ve ayrılığa doydu. Bu ümmetin her alimi için ahir zamana beklenen imtihanı başladı. Şimdiye kadar hilafetin yokluğunu fırsat bilip Allah'ın dinini sahipsiz sanıp da haddi aşanlar şunu çok iyi bilsin. Allah'ın dini sahipsiz değildir. Hilafeti Muhammediye müminlerle birlikte tüm güç, kuvvet ve gençliğiyle son hilafet merkezinde Türk yurdunda ayaktadır. Tövbelerin ve emanların kabul edilmeyeceği bir günden korkun. Allah'a sığının. Bu hilafetin çağrısıdır.